Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün em, Ramazan bayramın yok. Ramazan bayramı. Evet, şeker bayramı. <laughs> Yanlış söylemedim. Bir an yanlış söyledim zannettim. Şimdi birinci günü sabah erkenden kalktık. Bugün sabah yedi. Evet, horozların sesini de duyuyorsunuz. Ben köydeyim. Şimdi annemlerin yanına geldim. Yani annemlerle birlikte köye geldik diyelim. Ee, şimdi e, uyanacağım. Uyandım. Bu arada alçım çıktı. Alçımı da e, sabah itibariyle çıkartmış oldum. Bir hafta böyle kolumun alçıda kalması, Allah bir ay alçıda kalan insanlara sabır versin. Duş yapamıyorsunuz. İşte e, ya bir, bir, bir sürü aktivitemi tek başıma yerine getiremiyorum. Allah sabır versin böyle insanlara. Gerçekten empati yapmış oldum. Ee, daha sonrasında sabah bundan kurtulmuş olduğumuz için e, mutluyum. Tırnaklarım böyle. Annem orada <laughs> beni izliyor. Video çekiyorum. Evet. Neyse. Şimdi hazırlanacağız. Kalkacağız, hazırlanacağız. İnsanların bayramlarını kutlayacağız. Annem babam bayramını kutlayacağım. Ben de dedim ki öncesinde neden sizlerin bayramını kutlamıyorum. Hepinizin e, şeker bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bilmiyorum kaçıncı şeker bayramı sizle birlikte ama ben hiçbir zaman şeker bayramında şeker bayramını kutlayan bir video çekmedim. De, bu arada düşündüm neden çekmedim diye. Yani hiç aklıma mantıklı bir fikir de gelmedi. Anne, o call center kız gibi oldu. Şu an video çekiyorum, haşır haşır süpürge tutuyor. Geçen anneme bir tane video göstermiştim. İşte kız e, call center'lık yapıyor. İşte bir atıyorum Ziraat Bankası olsun. Söylememde sakınca yoktur inşallah. İşte onun e, müşteri temsilciliğini yapıyor. Arkada annesi süpürge tutuyor. İşte kahvaltı getiriyor falan filan. Onun gibi oldu. Annem onu söyledi. Neyse, görmüşsünüzdür zaten o videoyu. Buradan hepinizin şöyle şeker bayramını kendim için kutlayacağım. E, otuz günlük bir oruç sürecinden çıktık. Bu arada eksik kalan e, Ramazan boyunca benimle antrenman yap serimin devamını kesinlikle çekeceğim. E, bu arada çarşamba itibariyle e, videolar gelir. E, çarşamba itibariyle tekrar işte Ramazan boyunca benimle antrenman yap on dördüncü günden devam edeceğiz. on altı günlük bir video serisi devam edecek. on altı gün boyunca devam edecek. Eğer siz de isterseniz on altı günün sonunda e, normalle dönen e, işte haftalık mı olur artık, üç güne bir periyotlarda mı olur, yoksa yine günlük mü olur? Periyotlarda kesinlikle şey yapacağız bu arada. E, spor videosu çekeceğiz. Onun dışında ayın sekizinde tartım var, dokuzunda maçım var. E, Balıkesir vlog gelir. E, ayın on biri gibi falan bir Balıkesir ya da on ikisi gibi Balıkesir vlog gelir.
E, gelecek dönem projelerimden de bahsetmek istiyorum. Sonrasında e, bakayım. Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'ın sonuna doğru e, D G S sınavı olacak. Bu yıl tekrardan bir D G S daha yapmayı düşünüyorum. Bu arada D G S yapmıştım biliyorsunuz ama gitmiyorum şu an o D G S'ye. O yüzden tekrardan bir D G S yapacağım. Ee, bir buçuk ay sonra D G S videolarımın geleceğini tahmin ediyorum. Her an bir değişiklik olmazsa. Bu arada T Y T A Y T'ye başvuru yapıp e, avukatlık işte, e, hukuk deneyecektim. Olmadı. Yani bilmiyorum. O an parası gerçekten müthiş bir paraydı. Bin liralara falan dayanan bir paraydı ve ben de bin lira vermek istemedim. Hani kazanıp kazanamayacağım kesinlikle bilmiyordum ama yani oturup çalışma gerekirse yapılabilecek bir şey, kesinlikle imkansız diye bir şey yok. Ama tabii ki O B P'm kırık. Çünkü ben iki tane üniversiteye gittim. <clears throat> Haliyle kırık yani. Ama işte girilebilir miydi? Girilebilirdi. Olabilir miydi? Olabilirdi. Ama dediğim gibi parası miktarı çok yüksek geldi bana o an. O zamanki ekonomime açıkçası. Açık konuşmak gerekirse. Ben de öyle yapmıştım. Bu birazcık bayramlaşma, birazcık gelecek projeleri söyleme, birazcık da sizin yorum kısmına düşeceğiniz notlara göre kanalın e, nasıl devam etmesi gerektiğini e, anlayabilmem için yaptığım bir videodur arkadaşlar. Kanalın alt kısmındaki yorumlara, yani bu videonun altındaki yorumlara daha doğrusu, e, kanal nasıl ilerlemeli, güncel benim kişisel hayatımın devamı mı, benim yürüttüğüm projeler mi, yoksa işte şunu da çeksen güzel olur, biz seni şöyle de görmek istiyoruz dediğiniz projeler de olabilir bu arada. E, onları da şey yaparsanız, e, söylerseniz, yazarsanız çok memnun olurum. Onun dışında e, söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok. Hepinize, sevdiklerinize güzel bayramlar geçirmenizi diliyorum. Bugün yine pijamalarımızla, pijamalarımla karşınızdayım. E, short videolarından da e, giyim olarak devam ediyor. Instagram'ı tamamen giyime çevirmedim. Ama giyim olarak e, gidiyor şu sürede. Çünkü ben YouTube'a e, spor attım. Instagram'a da spor attım. Ramazan boyunca benimle antrenman yapımım serimin. Ee, Instagram'a attığım yedi günlük bir süreçti galiba. Ee, tutmadığını gördüm. YouTube'da daha çok bir revaçtaydı video. Ben de dedim ki neden e, YouTube'a daha çok önem vermiyorum hani bu video açısından. Çünkü Instagram'da da kıyafet videolarım viral oldu. Mesela buraya göre. Burada daha az izleniyor. Ee, ama işte short kısmı da boş kalmasın diye Instagram'a attıklarımı buraya yüklüyorum. Instagram adım officialmelek.
Herhangi bir yere e, yorum açıklama kısmına yazarım bu arada kullanıcı adımı. Ee, Instagram'ıma da takip atarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi sevdiklerinizle şeker tadında bir bayram olmasını dilerim. Ee, kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, kesinlikle yorum atıp e, düşüncelerinizi belirtmeyi, izleyenler var. Gerçekten böyle on on beş tane net izleyicim olduğuna eminim. Bu arada onların hepsinden yorum bekliyorum. Onun dışında e, beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. otuz günlük orucun ardından güzel güzel istediğiniz yemekleri artık doya doya yiyebilirsiniz ama artık gerçekten her şey elimizin altında olacağı için kadri kıymeti kalmayacak. Buna eminim ama yine de olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.